9. sınıf enerji ünitesi enerji kavramı ile devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda iş kavramını anlatmıştık. Enerji ne demektir? İş yapabilmek için enerjiye ihtiyaç duyarız. Bu sebeple birçok kaynakta iş yapabilme yeteneği olarak enerji tanımlanıyor gençler. Günlük hayatta aktivite yaparken, ulaşımda, ısınmada, aydınlanmada enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Enerji korunumludur. Fizik biliminde nasıl ki yük korunumlu ise, momentum, açısal momentum korunumlu ise yine enerji de korunumludur. Yani enerji vardan yok olmaz, yoktan da var olmaz diyoruz. Ancak enerji bir türden başka bir türe dönüşebilir. Bunun günlük hayatta birçok örneğini bizzat görüyoruz. Enerji çeşitlerinden bahsedecek olursak kimyasal, ısı, ışık, ses enerjisi, nükleer enerji, mekanik enerji ve elektrik var olan enerji türlerindendir. Kimyasal enerji besinlerin sindirimiyle, yine maddelerin yanma yakma gibi durumlarıyla açığa çıkan enerjidir. Isı enerjisi maddelerin sıcaklıklarından dolayı sahip oldukları enerjidir. Işık enerjisi karanlık bir ortamı aydınlatabilen enerji türüdür. Ses enerjisi titreşim sebebiyle oluşan enerjidir. Nükleer enerji çekirdek, atom çekirdeğinden elde edilen enerjidir. Yüksek enerjidir. Mekanik enerji ise gençler, bir sistemin mekanik enerjisi ise potansiyel ve kinetik enerjisinin toplamıdır. Buradaki potansiyel enerjisi 9. sınıf seviyesinde yer çekimi potansiyel enerjisi, bir de yay, lastik gibi esnek malzemelerde depo edilen esneklik potansiyel enerjisini kastediyoruz. Elektrik enerjisi ise elektrik yüklerinin hareketleri sebebiyle sahip oldukları ya da durgun halleri sebebiyle sahip oldukları enerjidir. Bu tarz sorularda şunu düşüneceğiz. Harcanan enerji yapılan işe eşitleyeceğiz. Tabi gerçek hayatta sürtünmeli sistemlerde bu aslında yapılan işi harcanan enerjiye eşitlemek ya da harcanan enerjiyi yapılan işe eşitlemek verimin %100 olduğunu düşünmektir. Sürtünmeli sistemlerde ya da gerçek hayatta böyle bir şey söz konusu değildir. %100 verimle çalışan bir mekanizma yoktur gençler. Ama sürtünmeyi düşünmezsek, sürtünmeyi ihmal edersek sorularda teorik olarak verimin %100 olduğunu düşünüp soruları çözebiliriz. Yani bu tarz sorularda yapılan iş harcanan enerjiye ya da harcanan enerji yapılan işe eşitlenecek.
Sürtünmesi yatay düzlemde durmakta olan cisim K noktasından L noktasına F kuvvetiyle götürülebilmesi için 120 Joule enerjiye ihtiyaç vardır. Buna göre cisme uygulanması gereken F kuvveti kaç Newton'dur? Bu aradaki işin yapılması için 120 Joule'lük enerjiye ihtiyaç varsa bu yapılan işin de 120 Joule olduğu anlamına gelir. İş kuvvet çarpı yer değiştirmeydi gençler. Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusunda yapılan yer değiştirmeydi. Burada harcanan enerji yapılan iş düşünüyoruz. 120 Joule eşittir. Kuvvet çarpı yer değiştirme yerine de 6 metre alırsak buradan uygulanan kuvvetin 20 Newton olduğunu görürüz. Sürtünmesiz ortamda durmakta olan, yine sürtünmesiz ortam diyor dikkat ederseniz. P ve R cisimlerine 3F ve 4F kuvvetleri yatay düzleme paralel uygulanıyor. Cisimler sırasıyla K, L, M, N yollarını alması için gerekli enerji miktarları eşit. Yine aynı mantıkla bir soru. Olduğuna göre K, L bölü M, L, M, N yolu nedir? Yine burada harcanması gereken enerjiler eşit olduğuna göre yapılan işler de eşit anlamına gelir. Yani P cismi üzerine 3F çarpı KL yoluna X dersem 3F çarpı X kadarlık işin eşit olması lazım. 4F çarpı MN arasına da Y dersem Y yer değiştirmesine. Buradan bize KL bölü MN yani X bölü Y'yi soruyor. X bölü Y'yi sol tarafa çekersem 4 bölü 3'e eşit olduğunu görürüz. Şekil 1-3'teki 2-3'teki öğrencilerden hangileri enerji harcadığı halde fiziksel anlamda iş yapmış olmaz? Kitap okuyan, ders çalışan, yine düşünen kişiler enerji harcar. Tabii ki vücudumuz her an enerji harcıyor ama fiziksel anlamda iş yapmış olmayız. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki cismi K noktasından L noktasına götürmek için gerekli olan enerji 60 Joule'muş gençler. Buna göre F2 kuvveti kaç Newton'dur? Sürtünme olmadığı için bakın burada cisim yer değiştirmesi x eksi x doğrultusunda. Bu yer değiştirme dik olan F4 kuvveti bu soruda iş yapmayacak. Onu almayacağız hareket denklemine. Gerekli enerji 60 Joule olduğuna göre bu arada yapılan işin de 60 Joule olduğu anlamına gelir. Yer değiştirme 10 metre ise gençler iş eşittir. Burada 3 kuvvet olduğu için net kuvvet çarpı 10 metreden bu işin 60 Joule eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki net kuvvetin değerinin 6 Newton olduğunu buluruz. Net kuvvetin 6 Newton olması demek F1 ve F2 kuvvetleri aynı yönlü, F3 kuvveti ise zıt yönlü. X eksi x doğrultusunda bu kuvvetler var çünkü. Yani F1 ile F2'yi toplayıp F3'ten çıkardığımda net kuvvetin 6 Newton gelmesi gerekiyor. Bunun için de F2 kuvvetinin 13 Newton olması gerekir sevgili gençler.
Araçlardan hangilerini çalıştırmak için enerji, elektrik enerjisi kullanılır? Televizyon için, araba için ve lamba için elektrik enerjisi kullanılır. Enerji ile ilgili olarak bir türden başka bir türe dönüştürülebilir. Evet. Enerji birimi jüldür. Bir sistemin iş yapabilme yeteneği olarak tanımlanır. Doğrudur gençler. Enerji bir türden başka bir türe rahatlıkla dönüştürülür. Mesela lambadaki elektrik enerjisi gençler, lambanın yanması neticesinde dışarıya ışık ve ısı enerjisi olarak yayılır. Evet. Cisimler farklı türden enerjiye sahip olabilir. 1, 2, 3'teki cisimlerden hangilerinin mekanik enerjisi vardır? Mekanik enerji bir sistemin kinetik enerjisi ile potansiyel enerjisinin toplamıdır. Kinetik enerji cisimlerin hızlarından dolayı sahip olduğu enerjidir. Potansiyel enerji ise cisimlerin durumlarından dolayı sahip oldukları enerjidir. Uçak, dalgalanan bayrak, ay yıldızlı bayrağımız. Burada hem kinetik ve potansiyel enerji söz konusudur. Yani bir mekanik enerji vardır. Televizyonda ise, burada televizyonu kastediyor zannedersem. Televizyon durgun olduğu için kinetik enerjisi yoktur. Ancak potansiyel enerjisi vardır. Yani mekanik enerjinin olması için illa kinetik ve enerji ve potansiyel enerji. Potansiyel enerji her zaman vardır da illa kinetik enerji her durumda olacak diye bir şey yoktur. Potansiyel enerji tek başına da mekanik enerjiyi oluşturur. Dolayısıyla 3 durumda da mekanik enerji söz konusudur gençler. Yukarıdakilerden hangileri enerji kaynağı olarak kullanılabilir? Besinlerden elde ettiğimiz enerji, sindirimden dolayı besinlerden elde ettiğimiz enerji. Rüzgar enerjisi bu yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Ancak taştan gençler enerji elde edilmez. 1 ve 2 cevap olur. Evet, enerji konusu bu kadardı. Bir sonraki videomuz güç kavramında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.